Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En yakın arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağız? Bugün cookie yapacağız ve size de bunu çekmek istedim. Çünkü uzun zamandır bir cookie yapmıyordum ve yeni fırınımız takıldı. O yüzden bugün yeni fırını kutlamak amacıyla cookie yapmak istedim. Market alışverişinden de ihtiyaçları almıştım ve bugün Starbucks cookiesi yapacağız. Ee, telefondan birazdan tarifine bakacağım ve sizlerle beraber yapacağız. Eflin de bize yardım edecek. Hadi o zaman videoya geçelim. Videoyu sonuna kadar izleyip videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, mutfağa geçtik ve şimdi başlayacağız artık. İlk öncelikle bir tane büyük bir kap lazım bize. Büyük bir kap. Evet, bu iyidir gençler. Bu idealdir. Bununla çok kek yaptık, çok kurabiye yaptık. Ee, bunun için durulamaya gerek var mı? Yok, gayet temiz duruyor. Zaten e, temizlerin arasındaydı. Şimdi yüz gram tereyağı lazım bize. Ama yüz gram tereyağı ne kadar? Hiçbir ufak fikrim yok. Anne, yüz gram tereyağı ne kadar ortalama? Evet arkadaşlar, yüz gram tereyağımızı koyduk şimdi. Anneme David'den beri yüz gram tereyağı ortalama ne kadar diye soruyordum. Ama cevap vermiyordu ve meğersem ıı, film izliyorlarmış ve kapıyı kapatmışlar. Bir tane yumurta yapıştırıyoruz. Bir tane yumurta değil mi? Evet. Allah Allah kahretmesin. Siz havalı hareketler yapacağım diye. Kız!
Ne?
Umarım başka kaçmamıştır içine.
Ay.
Biraz önce havalı bir şekilde kıracağım diye yanlışlıkla yarısını içine düşürdüm ama merak etmeyin gençler. Ee, direkt yani şöyle çat diye kırılmıştı ortadan ikiye. O yüzden iyiyiz şu an, iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Şok şok şok. Şimdi bunu mikserle çırpacağız. Şimdi bunları çırpacağım arkadaşlar. Ee, sonra ne yapacağım bakıyorum. Yumurta, süt, nişasta. İnşallah nişasta vardır. Nişasta yoksa bittik. Yani nişasta niye konulur ki mesela? Neyse. Şimdi bunu çırpalım. Çırptım çırptım karıştırdım. Kendimi yolla yarıştırdım. Hadi be kankam. Hı. Ay. Şimdi şunun tekiyle şu az daha çırpacağım.
Ama şey sabah.
Hii, yanlış bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Sütle ilk önce, aman yumurtayla tereyağını çarptım.
Ne yapman gerekiyordu?
Yumurtayla ilk önce şekeri çırpmam gerekiyormuş.
Tabii yumurtayla şeker her zaman çırpılır.
Anne ben ne yapacağım? Bir şey olmaz değil mi?
Olmaz ya.
Neyse şimdi şekeri ekleyelim. Bir buçuk çay bardağı. Anne bu çok değil değil mi?
Ee, küçük çay bardağı, hangi çay bardağıyla? Normal değil mi?
Aynen.
Yok, çok değil.
Şu bak şu.
Tamam, ben de yiyeceğim ondan okulda.
Ye. Allah.
Neyse bir şey yok, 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 bir şey yok.
He?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bakın şimdi arkadaşlar size en değişik tipi yapacağım. <laughs>
Let's get started. Şöyle kalsın yani, her an gerekebilir. Şu şeyden sonra artık ne, ne anlaya gerekeceğini bilmiyorum. Aa, şimdi tereyağıyla şeker çırpacakmışız ilk önce, pardon. Yani benim Allah bullak şu anda neyse üçü de çırpıldı işte. Üçü de çırpıldı ve baya güzel bir şekilde çırptığımı düşünüyorum. Yumurtayı koyduk, tereyağı koyduk, şekeri koyduk. Süt, nişasta, tuz, what the... Süt ne kadarmış? Bunca şeyin içine bir yemek kaşığı mı süt girecek şimdi? Bir yemek kaşığı süt. Are you kidding me? Bir yemek kaşığı süt mü girecek? Bunca şeyin içine sadece bir yemek kaşığı süt mü girecek? Nasıl ya? Şuradaydı bu arada kaşığım. Bir yemek kaşığı. Şimdi bu arada e, bu kaşığı da şöyle bir tabağın içine koyuyorum. Çünkü kaşıklık diğer evde. Bu evde kaşıklık bulamadım. Ee, bakalım şimdi sırada ne koymak gerekecek? Nişasta, tuz, kabartma tozu. Nişasta. Nişasta var mı acaba? Anne diyecektim ama sonra vazgeçtim. Kendim bakayım. Bir fiske tuz dediği için şöyle bir kere atıp çekeceğim. Ya yeter bu kadar. Zaten tuz ne alaka? Vanilin ve kabartma tozunu da koyduk. Nişasta yok evde. O yüzden nişasta koymayacağım. Şu an bu arada şu kıvam gerçekten kusursuz bir kıvam oldu. Hı. Şimdi sırada ne var? Hı.
Normalde un ölçüsü ne kadar vermiş ona bakayım. Ya alabildiği kadar un ne arkadaş ya? Çıldıracağım. Alabildiği kadar un ne? Ellerimi yıkadım, ellerim temiz. Biraz göz kararı koyup yoğurmaya başlayacağım. Ele hafif yapışan bir kıvam olacak zaten. Yani çok koyu ve katı bir kurabiye hamuru yapmayacağız. Daha henüz olmadı. Daha alır bu un yani. Alabildiği kadar un ne ya? Alabildiği kadar un ne kardeşim?
Ne yapıyorsun kızım sen?
Kurabiye.
Ee?
Misto cookie.
Sabah mı götüreceksin okula?
Ama sabah yerim, şimdi yiyeceğim. Canım bayağıdır istiyordu da. Onu yapıyorum. Geçen aslında ben bunu Starbucks'ta gördüm.
Hı.
Ama bir tane cookie'ye, yani bir tane, hani geniş ama bir tane kurabiyeye otuz iki lira vermek ağırıma gittiğim için evde yapmaya karar verdim. Ekonomi girl dedikten sonra yine aynı gün kahveye elli beş lira vermem de gerçekten aşırı aşırı uyumlu. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bence bu hamur oldu gibi. Çünkü hani çok birazcık böyle hani yapışkan bir hamur oluyor bu. Ama biraz daha mı lazım acaba? Azıcık daha lazım. Eflin! Seri yardım koş!
İki elini de batırmak gibi bir hata siz yapmayın. Ups. Öyle olmaz. Isır şunu.
Çok geldi.
Nasıl? Doğruyu söyle.
Ya. Tuz tadı geliyor.
Git be. Tuz tadı falan gelmez.
İçindeki parçacıklı şey ne o zaman?
Şeker.
He. Ödüm koptu.
Güzel gayet.
<laughs>
Hmm, tadı yer fıstığı ezmesi gibi olmamış mı bunun?
Mio. Mio. Mao. Mio. Mao.
Ve arkadaşlar şimdi çikolatamı e, içine hazırlayacağım. Çikolata olarak ben Nestle kullanacağım. Gittiğim markette bulabilmiştim. Böyle. Ee, tarife de bakayım. Tarifte Nutella kullanmış mı? Sweet dreams that made of this. Everybody and disagree. Normalde fındık falan da koyuyorlar ama evde fındık yok galiba. İnşallah bunu ben bir yerlerimi kesmeden kesebilirim. Ve bunları kaldıracağım. Fırın tepsim. Where are you? Yep. Pişirme kağıdım nerede? Hmm. Evet. Şimdi ellerimi birazcık ıslatıp yapacağım bunu. Ellerime yapışan bir hamur, yani ele yapışan hamurla bir iş yapıyorsanız ellerinizi hafif ıslatıp yaparsanız bunu göreceksiniz elinize daha az yapışacak ya da işte yapışmayacak. Ve hazır. Bence çok tatlı oldular. Bu arada tam tamına altı, sekiz, on tane çıktı. Okey. Bence gayet okey.
Ve cookie'lerim pişti arkadaşlar. Şimdi bunları artık afiyetle gömeceğiz. Üstlerindeki çikolata yanmasın diye kapattım ocağı. Yani pardon ne ocağı, fırını. Bunların üstünün beyaz olduğuna bakmayın bu şekilde. Bunların hepsi pişti. Ee, kürdanla da kontrol ettim zaten. Ve cookie'lerimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.